Merhaba. dokuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü için arkadaşlar. üç karşılaşma seçtim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarıma gösteriniz. İlgiden dolayı hepinize minnettarım. Teşekkür ediyorum. Valla ilginç oranların gelmesi devam ediyor arkadaşlar. Düne bir bakalım. Çarşambaydı. Perşembeden çekiyorum. Lorient üç bir arkadaşlar. Biz Lyon. üç buçuk alt düşünmüştüm bu maçı arkadaşlar. Oran küçük oran gelmiyor arkadaşlar. on bir altmış beş bura. Nesine'nin bu da. Tottenham'da yanılmadık. Tek maçta attık arkadaşlar bu maçı. bir üç buçuk alt. Kırmızı kart gördü Marsilya ve bir üç buçuk alt oldu. iki on iki. Tek tek gireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Atletico Madrid son dakikalarda almış. Inter gol atamıyor arkadaşlar ya. Inter gol atamıyor. Napoli'de dört atıyor Liverpool'a arkadaşlar. Demek ki yok. Liverpool'da da bir sorun var arkadaşlar. on beş yetmiş oran. Acaba dedim bir arkadaş, gemici bir arkadaş arkadaşlar. Gemide abi sıkıntılı burada yazmam dedi. Ziyaretine de geleceğim dedi. Verecektim. Çok yüksek atıyor arkadaşlar ya. Bir de gemide çalışıyor, üzülüyorum. Abi benim için sorun değil falan diyor. Yani tek maç veremedim. Sonra da üzüldüm arkadaşlar ya. Çok kalender biri. Çok yani kalender. Hepiniz öylesiniz. Ya çok üzüldüm. Olmadı mı olmuyor işte arkadaşlar. Olmadı mı olmuyor. Geçelim arkadaşlar. Bugün ne verdik? Bu Ludogorets'in yanılmıyorsam gol atacağını, Braga'nın alacağını. Yani burada Braga'nın almasını bekliyorum arkadaşlar ya. Bir de Sturm Graz'ın alacağını düşünüyorum değerli dostlar. İçinde bulunduğu bu, bugüne bir geçelim değerli dostlar. Zwolle, Willem, valla ilginç maçlar oynadık arkadaşlar. Yani çok ilginç değerli dostlar. Hatta Liverpool Wolverhampton maçına değerli dostlar. Maç sonu iki, bir buçuk alttan dört buçuk alta kadar oynadık değerli dostlar. Sıfırdan sıfır da çaktık, onu da söyleyelim. O Liverpool maçına. Valla ben bu Liverpool'dan bir şey anlamadım arkadaşlar. Yani ufak hiçbir oranla gelmiyor değerli dostlar. Şimdi Zwolle Willem maçı. Değerli dostlar şöyle puan durumuna bir bakalım. beşte beş çeken bir Zwolle yalnız son maçta arkadaşlar zorlandı. Son dakikalarda iki bir. Bu Arsenal'da izlemiştim. O da iki maç size zor alıp Manchester United'da.
Yatmıştı. Zor maç olacak arkadaşlar. Bilim de öyle kötü bir takım değil. Bir yenilgisi beş maçta beş gol atıp dört gol yiyen bir takım. Zwolle on yedi. üç golün üzerinde atan, üç buçuk gol atıp bir gol yiyen bir takım. Değerli dostlar, ikisi de dört. Valla ben bir üç buçuk alt dedim arkadaşlar bu maça ya. iki elli bir, bir dört buçuk alt oynayabilirsiniz. Değerli dostlar. Şöyle bir <clears throat> iki buçuk üst bir kırk altı vermiş. Zor gibi duruyor arkadaşlar. iki buçuk üst zor gibi. İlk yarı, ilk yarı sıfır beş duruyor. bir buçuk olmaz bu maç ilk yarı arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk bir elli altı oran verilmiş arkadaşlar. Olabilir. Yani ben bir üç buçuk alt diyorum arkadaşlar ama zor maç. Bura Hollanda iki arkadaşlar. Biz nelerden geçen sene yattık, nelerden arkadaşlar. Nelerden. Ne paralar kaybettik. Hala o Excelsior'un arkadaşlar yetmiş dokuzuncu dakikada attığı golü iptal edilmesi. Maçın on beş dakika durması. Tekrar başlaması. üç iki karşı takımın öne geçmesi. Excelsior'un kırmızı kart görmesi. Şikerin kralı döndü arkadaşlar. Yani hiçbir maçın garantisi yok arkadaşlar. Hiçbir maçın. Saint Truiden Standard Liège maçı var arkadaşlar. bir seksen, üç yirmi. Şöyle bir bakalım hafta içinde arkadaşlar bu Genk oynamıştı yanılmıyorsam size demiştim. İyi bir kadrosu var arkadaşlar Saint Truiden'in. altı gol atıp altı gol on gol. Ben böyle maçlarda genelde arkadaşlar çok gol atan oynarım ya. İç sahada dört gol. Deplasmanda da iki gol atmış demek ki Saint Truiden. Hiç yenilmemiş değerli dostlar. Valla ben kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar Saint Truiden'in. Yine buna da bir üç buçuk altı diyorum. Karşı gol var olacağını da düşünüyorum bu maçın. Yani karşı gol var arkadaşlar bu maç. Artık taraf size bırakıyorum. Her iki takım da gol atar değerli dostlar. bir bir biter korkusu var. Bir buçuk üstü olmaz arkadaşlar ilk yarı bu maç. Çok zor. Futbol bu ayrı bir mesele ama karşılık gol var arkadaşlar. sıfır beş ev sahibi, bir sıfır dokuz dep sıfır beş bir yirmi dokuz maşallah. Karşı gol var diyor arkadaşlar. Tarafı size bırakıyorum. Yani biri kazanırsa, yani biri kazanırsa ben evin kazanacağını düşünüyorum. O da üç kırk iki vermiş burada. Değerli dostlar, bu maç karşı gol var. Artık taraf altı yüz. Onları size bırakıyorum. Lens Troy maçı var. Sevdiğim bir takım arkadaşlar bu Lens.
Valla arkadaşlar bir üç bir diyorum bu maça. Alta üste girmek istemiyorum. Alt da olabilir, üst de olabilir. Değerli dostlar. Bura Fransa Ligi. Dün gördük neler olduğunu. Troyes. Bu da gol. on bir on dört gol atan bir takım. Değerli dostlar. Şöyle iç sahaya bakalım. Lens hiç kaybetmiyor. Troyes'da bir galibiyet, iki yenilgi, yedi gol atıyor arkadaşlar. Maç başına deplasmanda iki gol atan bir takım. iki golün de üstü değerli dostlar. üç gol yiyen bir takım maç başına. Yani görüntüde karşılık gol var, üst hepsi gözüküyor arkadaşlar. Hepsi. Bir ilk yarıya bakalım arkadaşlar. Ondan sonra maçlarımıza geçeceğiz. Bir, valla olabilir arkadaşlar bu maç. İlk yarı bir buçuk üstü de olabilir. Sınırda yani. Bu bir buçuk alt bir kırkları bulsa bir buçuk üst derim. bir otuz dokuz yap. Bunlar da kurnaz arkadaşlar. Bu oranların hepsini oynuyorlar değerli dostlar. Yani adam gibi bir oran da çıkartamıyoruz. Bunların oynadığı yüzünden. Sıfırdan sıfır altı altmış altı. Onlara da bakacağız artık. yedi seksen on sekiz on beş. yirmi otuz iki elli beş sıfır dokuz. iki buçuk üstü diyelim arkadaşlar ya. Lens Troy tarafı size bırakıyorum değerli dostlar. Tarafı size bırakıyorum. Çünkü ilk yarı iki bana ilk yarı iki gibi geldi bu maç. Değerli dostlar. O yüzden de ilk yarı bir buçuk, bir buçuk olursa ilk yarı iki buçuk da olabilir. İlk yarı bir iki bitebilir bu maç. Değerli dostlar. İlk yarı da bir buçuk olur. Lens Troy iki buçuk üst diyoruz arkadaşlar. Size kalmış artık ne oynarsınız? Valla Alanya Ankara Gücü ortada arkadaşlar ya. Girona Real Madrid. Bu Werder Bremen Augsburg maçı var arkadaşlar. Valla Augsburg acayip başladı. Bu Leipzig hocası da gitti. Geçen seneden beri tutmadı dedim arkadaşlar. Öyle Amerikalı hoca falan olmaz. Chelsea de gönderdi. Tuchel gelirse iyi olur arkadaşlar. Leipzig'e işte ise Leipzig'e iddaa oynarız. Yani iyi takım. Sabitzer'i falan Werner'i de var değerli dostlar. İyi takım. Tuchel Almanya'da iyi bir şey çıkartabileceğini. Tuchel iyi hoca. Vallahi arkadaşlar şu Barney, Norwich o kadar çok inceledim ki hiç işin içine çıkamadım arkadaşlar. Bu maçla bu maçın iki iki buçuk, bu maçın iki olacağını düşünüyorum. Artı bir de arkadaşlar kim yarın Fransa Ligi'nde bir maç var. O maçın da iki olacağını düşünüyorum. Cumartesi günü. Şu Marsilya Lille maçının da bu maçın da iki iki buçuk.
Maç sonu iki iki buçuk. Tabi bu Marsilya'nın sahasında nasıl bir futbol oynadığını biliyorsunuz arkadaşlar. O seyircinin içine çıkar mı? Ben çıkacağını düşünüyorum. Yani o maçı da çok inceledim. Maçlarımız yeter arkadaşlar. Şimdi yarına bakalım. Yani cumartesiye ben Paderborn arkadaşlar. Leipzig'in de kaybetmeyeceğini, alacağını düşünüyorum değerli dostlar da. Yani Leipzig'in o hoca gitti arkadaşlar. Leipzig rahatladı. Onun dışında valla dediğim gibi Liverpool Wolverhampton'a biz şey oynadık arkadaşlar ya. Sürpriz attık değerli dostlar. iki bir buçuk alt, iki iki buçuk alt değerli dostlar. Bunun gibi oynadık. Sıfırdan sıfırda sekiz on dokuz göz kırpmıyor değil, göz kırpıyor değerli dostlar. Yani Paderborn arkadaşlar. Southampton durun arkadaşlar. Şimdi maç verelim. Southampton arkadaşlar. Manchester City Tottenham'la ben sıfır sıfır skor, skor bekliyorum arkadaşlar. sıfır sıfır skor bekliyorum değerli dostlar o maça da. sıfırdan sıfır bekliyorum. Yine arkadaşlar pazar günü yine Antwerp'i arkadaşlar. Bu haftanın da en güvendiğim maç yine Antwerp değerli dostlar. Diyeceksiniz sekizden sekiz olur mu? Olur. Fenerbahçe'de bir sekizden sekiz yaptı da Bursa'nın şampiyon olduğu hafta seneyi unutmayın arkadaşlar. Yanılmıyorsam iki bin ondu. Bursa şampiyon olmuş. sekizde sekizdi. Ben bu maçın da arkadaşlar iki olacağını düşünüyorum. iki artık üst alt size kalmış. iki olduğu için fazla yorum yapmıyorum ama karşılık gol var gözüküyor arkadaşlar. iki iki buçuk, üç otuz beş. En azından kaybetmeyeceğim. bir yirmi. Ben Antwerp'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Antwerp, Lazio değerli dostlar. Bu haftanın en güvendiğim iki maçı şu anda. Detaylı Young Boys arkadaşlar. Detaylı izleyemedim. Onu söyleyeyim. Ama yine en güvendiğim maçı bu haftanın Antwerp. Başka Brighton'ı çıkartmamış mıyız? Brighton'ı da çıkartalım. Bournemouth'la oynuyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ilk yarı birden korkuyorum bu maçın. İlk yarı birinden korktum, onu söyleyeyim. Yine yani Brighton şüphem var ama yine Brighton diyorum. Değerli dostlar. Bir şüphe var mı? Hep var. Siz para bastığınız için şüphem var arkadaşlar. Kendim oynadım yani. Siz para bastığınız için şüphem var. Southampton, Brighton, şey, Brentford karşılıklı gol var. Üst bekliyorum arkadaşlar.
Yani adam Brentford atan yiyen bir takım değerli dostlar. İyi bir takım. İyi bir takım arkadaşlar. yediye on. Southampton'da çok değişik bir takım. Yani yine en güvendiğim maç arkadaşlar Antwerp maçı. Onu söyleyeyim. Yine bu haftanın yine ikinci güvendiğim. Yani ben bu Leipzig'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Oran da iyi değerli dostlar. Bu hoca da gitti. Hazır hoca da gitmiş gene değerli dostlar. Yani verdiğimiz maçlarla oranla yani Lille'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçın. iki iki buçuk diyorum. iki bir skorla ben Lille'in alacağını düşünüyorum bu maçı. Marsilya maçını. Ama işte Tudor'dan korkuyorum arkadaşlar. Tudor iyi hoca. Beğendim. Maçlarımız bu. Değerli dostlar. Bu bir daha bakalım. Zwolle dedik. Şöyle bir aşağılara inelim arkadaşlar. Maçlar varsa. Bu da yeni var. Kotkan'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçı. Başka Arjantin'in yarı final. Guana, valla bu Guanansa arkadaşlar iyi takım ama küme düşmeye oynuyor. Düşmemeye değerli dostlar. üç bir almış. Yani burada işi bitirmiş fazla. Hafta sonunda bu, bu takımın tabi maçı var arkadaşlar. Kendi evinde olması lazım. Yok vermemişler ama bilmiyorum. Bu Krak kim? Yok. <coughs> Canının derdine düşmüş. İyi bir kadro ama olmadı mı olmuyor. İkinci tur. Bu Aldovisi'nin falan Rosario'nun bu iki takımın puana çok ihtiyacı var arkadaşlar. Bakın Arjantin Ligi'nde. Colo Colo bunun üstünü altını vermiyor arkadaşlar ya. Kotkay dedik. Şu. Bir bakalım saatimizi. Bir iki dakika bir, şu gece maçlarına bir dönelim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar oluyor. Şu Brezilya Arjantin Ligi'ne bir dönelim. Burada çok maç var arkadaşlar. Daha detaylı detaylıca bakarız. Burada Sheffield'ı çıkarttım. Sheffield da alır arkadaşlar. Bu İngiltere Championship'te Championship'te Sheffield United diyorum. Buranın yani garantiye yakın bir maçı. Garanti hiçbir maç yok arkadaşlar. Sonra kafam ağrımasın. Birini mahkemeye vermiş gitmiş. Abi garanti savcılığa vermiş adam. Estağfurullah tövbe ya Rabbi ya. Allah. Sanki hiç kupon kaybetmedi arkadaş ya hayatında. Sanki oynadığı her kupon geliyor adamın ya. Gitmiş adam mahkemeye vermiş. Sanki ne, ne çıkacaksa ne olacaksa yani hakim alıp içeri mi atacak onu? Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir toplum olduk ya.
Biri de yazıyor banko maç mı diyor. Bir fırıldan biri de girmiş bana arkadaşlar. YouTube'ya banko abi bu banko abi bu garanti. Garanti, garanti olsa evimi satarım kardeşim. Hasta mısın sen ya? Laf diyor oraya da yazmış garanti. He girdim. İki takımı bağladım. Tamam mı? İki takımı bağladım. Liverpool dört tane yiyor. Kardeşim ne garantisi ya? Ne garantisi ya? Bir de garanti çıkarttınız ya. Siz maç satın alan adamsınız işte. Size müstahak ne diyeyim? Ceará maçı var arkadaşlar. Burayı tüm yorumlayalım arkadaşlar. Girelim şöyle. Allah'ım yarabbim. Valla bir fırıldak olmazsa internasyonel alır arkadaşlar. Ceará içinde bulunduğu durum değerli dostlar yirmi sekiz. Kimle oynuyor? Santos. Buyurun otuz dört. Değerli dostlar. Ben Ceara'nın iyi bir hücum gücü var. Ama bura Brezilya Ligi. Buyurun. Fluminense Fortaleza. Fortaleza lig sonuncusuydu. İyi bir hücum gücü var dedim. Defalarca bunu söyledim arkadaşlar. Biri emin misin emin misin? İşte emin, işte emin miyim değil miyim? Görüyorsun kardeşim. Habire yazdın. Yaz boyunca emin misin emin misin? Yaz boyunca emin misin? Ya şeyim yani. Fortaleza kulübü benim. Tamam mı? Kulüp benim. Ben her maçta onu şey yapıyorum, kayırıyorum. Sonuncuydu. Ne oldu? Adam kaç haftadır kazanıyor. Geçen hafta yenilmiş. Emin misin? Emin misin? Maç izliyoruz kardeşim. Açıyoruz, maç izliyoruz. Botafogo'ya. Botafogo bu sene kaç tane maçı böyle. İnternasyonel dokuz kişiyle yendi bu takım arkadaşlar. Bu nasıl bir takımmış ya? Sağ solu belli olmayan, ne yapacağı belli olmayan Fortaleza bakın arkadaşlar. Fluminense bile iki iki kalmış. Emin misin? Emin. Bir de emin misin çıktı. Bu işine geliyorsa oyna, oyna, gelmiyorsa oynama kardeşim. Sanki adama silah dayıyoruz oyna diye ya. Bu Botafogo Amerika M G maçı da iyi olur değerli dostlar. Valla Goiás Flamengo arkadaşlar. Bu maç üst olur ya. Üst olur arkadaşlar. Goiás böyle kötü bir takım falan değil arkadaşlar. Bu çöpleri Fenerbahçe aldı getirdi. Çöpleri. Yani onlar ne, neresi futbolcuya benziyorsa bir gösteriyor arkadaşlar. İlk yarı bir. Şu maçı bir işaretleyelim arkadaşlar. Hangi gün bu? dokuzuncu ayın on biri. Bunu bir unutmayalım arkadaşlar. Bu maç ilk yarı bir. Bu maçı arkadaşlar ilk yarı bir. Onu bir ondan sonra da aynısına bakacağız. Bu maçı kaçırmamamız lazım değerli dostlar. İlk yarı bir. Oran da iyi. beş yirmi. O maçı unutmadan geçeceğiz arkadaşlar. Vay ne maçlar var pazar günü arkadaşlar. Ne maçlar var be. Şu. Nerede?
Yani bir gün sonra. Gece anlaşıldı. Ayın on ikisinde. Brezilya. Şunu işaretleyelim. İlk yarı bir bu maç arkadaşlar. Ondan sonrasına bakacağız. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Mutlu bir bugün Perşembe, yarın Cuma arkadaşlar. Mutlu bir hafta sonu diliyorum sevdiklerinizle. Arkadaşlar dedim bir iki ma iki maçı geçmeyin ya kombin. Yani söylüyorsunuz abi param var işte oran yüksek. Yani siz de haklısınız. Değerli dostlar da kaybetmenizi istemiyorum arkadaşlar. Bakın dün adam çok yüksek yani Denizli bir arkadaşım. Deniz'den aradı. Abi sen yaz ben oynayayım. Yani veremedim arkadaşlar. Bir olur mu diye veremedim. Yani çok da üzüldüm yani. Bir bin lira atsa iyi bir para alacaktı çocuk. O yüzden değerli dostlar yani çoğu oynadığım kuponu da veremiyorum arkadaşlar. Yani en minimuma indirip nasıl nereden arkadaşlar ne kazanırız? Yani bu çoğu arkadaşlarla göre büyük oranlarla tutturuyoruz değerli dostlar. Ama size veremiyorum işte. Olmuyor değerli dostlar. Büyük para bastığınız için, kaybetmenizi istemediğim için her şey gönlünüzce olsun. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. Bir beğeni eksik etmeyin.